Deliha filminde tanışıp hayatlarını birleştiren Gupse Özay ve Barış Arduç ikilisi son zamanlarda ayrılık iddialarıyla gündeme geliyordu. Bu iddialara zaman zaman paylaştıkları fotoğraflarla yanıt vermeyi tercih eden çiftten yeni sıcacık bir aile pozu geldi. Geçtiğimiz günlerde bir plajda eşiyle görüntülenen Barış Arduç, sosyal medyadan yeni bir kare paylaşarak ayrılık söylentilerine son noktasını koydu. Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım çifti aşklarını evlilikle taçlandırmalarının ardından sevenleriyle bebek müjdesini de paylaşmıştı. Mutlu birlikteliklerini 1 Nisan 2025'te oğulları Fikret Hakan'ın doğumuyla taçlandıran çift şimdilerde yazın tadını ailecek çıkarıyor. Kameralar ise bu mutlu ailenin tatil pozlarını konuşuyor. Minik Fikret Hakan'ın annesinin kucağında objektiflere takıldığı anlar sosyal medya kullanıcıları tarafından çok konuşuldu. 29 yaşındaki oyuncu İlayda Alişan, yeni yılda kalbini Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'e kaptırmıştı. Engin ve Alişan'ın sürpriz aşkı, magazin gündeminde büyük yankı uyandırırken çiftin sosyal medya paylaşımları da dikkat çekiyor. İlişkileri dolu dizgin devam eden çift romantik paylaşımlarıyla gündeme geldi. Son olarak sevgilisiyle romantik bir karesini yayınlayan İlayda Alişan paylaşımına dünya notunu ekleyerek aşkını haykırdı. 2018'de dünya evine giren Özge Özder ve Sinan Güleryüz çifti 7. yıl dönümü için sosyal medya hesaplarından özel bir paylaşım yaptı. Özge Özder, eşine seni ilk günden çok daha fazla seviyorum. Şükür ki bu hayatta en güzel karşılaşmam, hatta hayatla uzlaşmam, huzur ve neşe kaynağımsın sözleriyle aşkını haykırdı. Ayrıca Özder, bu aşkta ısrarın, inadın ve dünyaya meydan okuyacak kadar büyük inancın olmasa ne biz biz olurduk ne de kızımız Luna. İyi ki tutmuşum elini, iyi ki güvenmişim sana ve iyi ki gelmişim arkandan. Sözleriyle eşine sevgisini anlattı.